Bu doların düşürülmesiyle ilgili bir araştırmam var. Şimdi ben evrene enerji göndereceğiz. Evrene iyi enerji gönderirsek telepati yoluyla doları bir haftaya düşüreceğimize inanıyorum. Şimdi söz bir enerjidir. Biz de enerjilerimizi birleştireceğiz. Şöyle sizi soluma alabilir miyim? Şöyle yandan şey yap çünkü böyle enerji göndereceğiz evrene. Benimle beraber tekrarlasınlar. Aynı hareketleri de yapalım. Evrene enerjimizi gönderelim, iyi enerjimizi. Bir haftaya doları düşürelim. Başlıyorum. Enerji, enerji, hoş geldin enerji. Kış kış dolar, düş düş dolar, in dolar, in. Enerji, enerji, güle güle, git enerji, git. Biraz böyle insanlara espri gibi gelebilir ama araştırıyorum. Japon bilim adamlarının bu enerjiyle ilgili çalışmaları var. Benle beraber izleyiciler tekrarlasınlar. Bir hafta sonra kısmet olursa görüşürüz.